Merhaba, Arçelik ailesinden özel demleme teknolojisiyle tasarlanmış Arçelik Gurme Çay Makinesi çay keyfinize keyif katacak. Tasarımıyla göz alan gurme çay makinemizde otomatik çay demleme özelliği var. Özel su transfer sistemi sayesinde su ısıtıcı haznesine konulan su otomatik olarak demleme haznesine gönderilir. Böylece ideal sıcaklıkta çay el değmeden kolaylıkla demlenir. Dokunmatik akıllı kontrol paneliyle çay makinenizi kullanması da çok kolay. Canınız bitki çayı mı demlemek istedi? Siyah çayın yanı sıra yeşil çay veya değişik bitki çayları için istediğiniz programı buradan seçebilirsiniz. Herkesin damak zevki farklı. İşte ağız tadınıza göre hafif, normal ve sert lezzet seçenekleri. Ayrıca demleme miktarını buradan ayarlayabilirsiniz. Çayı tam da dilediği zaman hazır olsun isteyenlere güzel bir haberimiz var. Zamanlama özelliği sayesinde dilediğiniz türdeki çayınız istediğiniz saatte otomatik olarak demlenir ve hazır olur. Son seçimleriniz bir sonraki kullanımınız için hafızada saklanır ve böylece bir sonraki kullanımda yine aynı seçimleri yapmak zorunda kalmazsınız. Çeşit çeşit çayı tam da istediğiniz gibi demlemenizi sağlayacak çay makinenizde özel Filter Sense demleme teknolojisi var. Peki nedir bu özel demleme teknolojisi? Bu teknolojiyle çay yaprakları istediğiniz lezzete göre demden ayrıştırılır. Çayın bayatlama süresini çaydanlıkla demlenen çaya göre iki kat uzatan Filter Sense teknolojisi sayesinde çayınız sürekli ilk demlendiği lezzette ve tazelikte kalır. Kısacası çay keyfiniz katlanarak artar. Üstelik demleme haznesindeki özel filtreleme sistemi sayesinde çay yaprakları üzerindeki toz ve partiküllerin deme karışması engellenir. Böylece çayınızı daha berrak ve canlı demlersiniz. Gurme çay makineniz aynı zamanda su ısıtıcınız. Suyunuzu 50 ila 100 derece arasında dilediğiniz sıcaklığa kadar ısıtabilirsiniz. Bu kadar harika özelliğinin yanı sıra becerikli gurme çay makineniz tek tuşla kendisini temizliyor. Böylece çay keyfinizin sonunda uğraşmanıza gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.